Zehirleniyoruz. Uçakların gökyüzüne bıraktığı gazlarla göz göre göre bizi zehirliyorlar. Nasıl? Chemtrail'le. Chemtrail bazı özel jetlerin özel bir teknikle tankerde bulunan kimyasal maddeleri gökyüzüne püskürtmesi anlamına geliyor. Neden chemtrail? Bu esrarengiz ve tartışmalı teknikle salınan kimi kimyasal gazların güneş ışınlarından gelen zararlı ışıklara karşı havada koruyucu bir tabaka oluşturduğu iddia ediliyor. Bu yöntemle küresel ısınmayla da mücadele edildiği ileri sürülüyor. Bu doğru mu? Doğru olduğu pek de söylenemez. Bilim insanlarının yaptığı bazı araştırmalara göre chemtrail tekniğiyle insanlık zehirleniyor. Havaya gaz salınımı nasıl yapılıyor? İçerisine çeşitli kimyasal karışımlar konulan tankerler havada uçaklar tarafından gökyüzüne bırakılıyor. Seyir halindeki jetin arkasında ortaya çıkan uzun ızgara şeklindeki gaz bulutu havada spreyleme yani ilaçlama yapıldığını gösteriyor. Küresel ısınmayla mücadele adı altında yapılan chemtrail ile ilgili yapılan araştırmalar gerçeğin çok daha farklı olduğunu ortaya koyuyor. İnsanlığı zehirlemek için mi yapılıyor? Jetin arka kısmındaki uzun süren çizgilerde alüminyum içeren son derece tehlikeli kimyasallar bulunuyor. Kimya tezgahı teorisinin savunucuları bu faaliyetle yakından ilgileniyor. Bu faaliyetlerin amacı onlara göre toplumun sağlığını bozmak, sağlık hizmetlerine erişimi engelleyerek, nüfus azaltarak hedefteki nesli yok etmek. Chemtrail'in insanlık üzerindeki etkileri: solunum problemleri, boğaz ağrısı ve sinüs iltihabı, şişmiş lenf bezleri, öksürük, nefes darlığı, sinüs baş ağrısı, genel solunum yetmezliği, kalp ve karaciğer hasarı. Havada saçılan zehir alüminyum oksit beyin hücrelerini etkiliyor. Hafıza ve konsantrasyonu zayıflatıyor. Alzheimer hastalığına yol açıyor ve solunum yolunda hasara neden oluyor. Jetlerin havadaki spreylemeleriyle saçılan zehir gözde de ciddi hasara yol açıyor. Bilim insanları chemtrail'in kansere de neden olduğu görüşünde. Ağaç katili alüminyum. Havada jetlerle saçılan zehir, toprakta yoğun alüminyum birikimine neden olarak çalışıldığı bölgede verimli toprağı öldürerek tarıma elverişsiz hale getiriyor. Aşırı yanıcı olan alüminyumun bir diğer etkisi de ağaçları kurutması ve daha kolay yanabilir hale getirmesi.
Yıllardır uygulanan hava manipülasyonu insanlardan gizli tutuluyor. Güneş ışınlarının zararlı etkilerine karşı yalıtım vazifesi görmesi için yapıldığı iddia edilen chemtrail tekniği 12 kilometre yükseklikteki troposferde yapılıyor. Oysa bilim insanları böyle bir amacın başarılı olması için söz konusu tekniğin 50 kilometre yükseklikteki stratosfere püskürtülmesi gerektiğini vurguluyor. Çünkü stratosfer tabakasında metal parçacıkları daha uzun zaman kalabilir ve güneş ışınları daha doğal refleksiyona tabi tutulabilirdi deniliyor. Dikkat çekici itiraf. Tarihler 8 Temmuz 2004'ü gösteriyordu. İki çevre aktivistinin sorusu üzerine o zamanın Alman Federal Kültür ve Medya Yönetim Kurulu Başkanı Monika Graefe dikkat çekici şu yanıtı verdi.
Ben bu konuda endişelerinize katılıyorum. Dünyanın sera gazı emisyonlarını azaltmak yerine dünyanın atmosferinde deneyler yapılmaktadır. Önemli bir toksik potansiyeline sahip alüminyum ve baryum bileşiklerinin kullanım yaygınlığı şimdiye kadar oldukça düşüktür. Bu tür deneyler mantığı içinde bu bileşiklerin troposferde değil stratosferde kullanmak daha iyi olurdu.
Böylece Graefe havaya chemtrail